Edirne Süper Amatör Ligi'nde geçtiğimiz hafta Yıldırım Mega Genç Spor Kulübü ile Uzunköprü Aşçıoğlu Gençlik Spor Kulüpleri arasında oynanan maçta yaşanan tatsız olayların ardından iki kulübün başkanı Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık'ı ziyaret ederek yaşanan olaylardan duydukları üzüntüleri dile getirdi. Mega Genç Spor Kulübü Başkanı Onur Selamsızlar'dan ve Uzunköprü Aşçıoğlu Gençlik Spor Kulübü Başkanı Olcay Tarak, maçta yaşanan olayları unuttuklarını ve bundan sonra oynayacakları maçlarda sporun barış ve kardeşlik ruhunu yaşatmaya ve sahaya yansıtmaya devam edeceklerini söylediler. Her iki kulübün başkanı da konuyla ilgili yaptıkları açıklamada şu ifadeleri kullandılar. Geçtiğimiz hafta İbrahim Acar Spor Tesislerinde Yıldırım Mega Genç Spor'la ve Uzunköprü Aşçıoğlu Gençlik Spor arasında oynanan Süper Amatör Ligi maçında istemediğimiz ve hiçbir zamanda tasvip etmediğimiz tatsız olaylar yaşandı. İki kardeş kulüp olarak yaşanan olaylardan dolayı çok üzgünüz. Valimizin huzurunda bu konuyu tatlıya bağlamış olduk. Sporun barış ve kardeşlik ruhunu her iki kulübümüz de yaşatmaya devam edecektir. Sayın Valimize bize verdikleri desteklerden dolayı tekrar çok teşekkür ediyoruz. Vali Kırbıyık ise her iki kulüp başkanımıza hassasiyetleri için teşekkür ediyorum. Önemli olan en kısa zamanda bu şekilde bir araya gelerek hadiseyi tatlıya bağlamış olmalarıdır. İnanıyorum ki bundan sonra diğer kulüplerimize de örnek olacak şekilde saha içi rekabetlerini dostlukla, kardeşlikle yaşamaya ve yaşatmaya devam edeceklerdir dedi.